Merhabalar sevgili izleyiciler, bendeniz gazeteci Necmi İnce ile Bir İnce Bakış programıyla yine sizlerle birlikteyiz. İnce Bakış'ta dünya, Türkiye ve Bursa gündemiyle ilgili öne çıkan konuları değerlendirmeye devam ediyoruz. Her zaman olduğu gibi Necmi İnce YouTube adresimize beğeni, paylaşım ve abone olabilirsiniz. Efendim şimdiden çok teşekkür ediyoruz. Evet, bu hafta aslında Ankara'da olacaktık sevgili izleyiciler ve Ankara'da önemli röportajlarımız, önemli programlarımız vardı. Ki onun öncesinde İstanbul'da yine özel bir kanalda görüşmemiz vardı. Televizyon programı ile ilgili geldikten sonra ki biliyorsunuz yine ön geçtiğimiz haftalarda da Trabzon'da değerli dedem vefat etmişti. Yani o kadar koşturmacı, o kadar yoğunluk program derken sevgili izleyiciler hafta sonu Bursa Şehir Hastanesi'nde ani bir rahatsızlıktan ötürü apandisit ameliyatı oldum. Bu anlamda da Bursa'dayız sevgili izleyiciler. Bu kapsamda değerli Şehir Hastanesi Başhekimi Doçent Doktor Dursun Topal'a, değerli genel cerrah uzmanı operatör doktor Mehmet Fatih Günbatılı hocamıza, yine genel cerrah poliklinik ve sağlık çalışanları kapsamında tüm hastanedeki çalışanlara, sağlık çalışanlarına çok çok teşekkür ediyoruz. Tabii acil servisteki değerli uzman doktor Hüseyin Yenice abimizi de buradan sevgilerimizi iletelim. İlk ona muayene olmuştuk. Sonrasında değerli hocamız Mehmet Fatih Günbatılı hocamız bizi ameliyat etti aniden sevgili izleyiciler ki o ameliyat öncesi ve sonrasında da bir hayli sıkıntılı saatler yaşadık. Malum koronavirüs tedbirleri olduğu için Covid testini 6 saat bekledik. Ameliyat için onunla ilgili sıraya girdik ve bu karın ağrısı da hiç böyle basit alınacak bir hastalık belirtisi değil sevgili izleyiciler ki ben öncesinde başka bir hastanede bununla ilgili tahlil tetkikler yaptığımda apandisit olduğu belli olmamıştı. Allah'tan patlamadan bu ameliyatı olduk. Tüm hastalarımıza Allah acil şifalar versin. Tabii bu pandemide Covid'den de ölen tüm hastalarımıza Allah gani gani rahmet eylesin. Hastalarımıza acil şifalar diliyoruz. Evet, gelelim Türkiye gündemine. Bugün yine Türkiye'de çok çok konuşulan, Avrupa'da ve dünyada aslında konuşulan konulardan birisi, yine değineceğimiz konulardan birisi de şu, suç örgütü lideri olarak söylenen Sedat Peker'in videoları ve İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun yaptığı açıklamalar. Evet, süreci iki aşamayla anlatacağız sevgili izleyiciler. Bundan önceki Sedat Peker'in videoları ile ilgili biliyorsunuz ilk 2-3 videoda Süleyman Soylu hiç gündemde yoktu. Sanki bir anlaşma yapılırcasına diye bunu yorumlayanlar da oldu. İşte başta Başına gelen olayları, işte derin devlet Mehmet Ağar'la ilgili iddiaları, yine Berat Albayrak'la ilgili işte kendisine operasyon yapıldığını ki kendi videolarında işte söylediği gibi uçağa kaldırılacaktı, durduruldu, sonra tekrardan kalkış izni aldı ve yurt dışında yaşadığı deport olayları, başta işte Makedonya'dan tutun da Arnavutluğa kadar, Fas'a kadar yaşadığı olayları kendisi anlatıyor, başından geçen olaylar. Ki ondan öncesi Sedat Peker'in biliyorsunuz 2014'te cezaevinden çıktıktan sonra çok farklı bir profilde bir hayatı vardı ki bizler de onu yakinen tanıma fırsatı bulduk. Neden? Gazeteci olarak tanıma fırsatı bulduk. Beykoz'da villasına gittik, ziyaret ettik, televizyon programı çektik, arabasında röportaj yaptık sevgili izleyiciler. Ki o dönemde yaptığı programlarla, mitinglerle, işte dükkan açılışlarıyla ki devletin resmi polisi de, koruma polisi de yanındaydı. En çok tehdit edilen başta PKK, DHKPC gibi önde gelen terör örgütlerinin ölüm emri verilen listelerin ilk sıralarında yer alan birisiydi Sedat Peker. Sedat Peker peki ne oldu da bu aşamaya gelindi? Evet, bu aşamada Sedat Peker'le ilgili dediğim gibi yaptığı açıklamalarda, videolarda, ilk 2-3 videolarda işte Berat Albayrak'la ilgili, eski Hazine ve Maliye Bakanı ile ilgili yaşadığı süreci aktardı ama Süleyman Soylu yoktu. Sonraki videolarda kendisine sözler verildiğini, yurt dışına gidişini anlattı. Nasıl işte destekler verildiğini, Süleyman Soylu ile bir bağının olduğunu söyledi ama Süleyman Soylu bunu reddetti. Şimdi bu aşamada ifşalara başladı Sedat Peker ve şu anda gelinen son aşamada Devlet Bahçeli dedi ki İçişleri Bakanı'nı biz yedirtmeyiz. PKK'da ve diğer terör örgütleri başarıda en üst seviyede başarılı bakanlardan birisi dedi, sahip çıktı. Ve geçtiğimiz günlerde grup toplantısında Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan dedi ki bir anlamda biz bakanımızın yanındayız, ona destek veriyoruz ve yine karşı tarafın yapıldığı ki Sedat Peker'le ilgili kalemi kırıldığı noktasında yorumlar yapılıyor. Şimdi bu iki aşamalı süreçte şimdi Süleyman Soylu diyor ki biz terörün kazınmasında suç örgütleri, uyuşturucularla ilgili, illegal legal örgütlerle ilgili aklınıza ne geliyorsa 4,5 yıldır İçişleri Bakanlığı hakikaten halkın büyük teveccühünü kazanmış isimlerden birisi, başarılı bakanlardan birisi ki ben de yazılarımda yazmıştım ki Bakan Bey'le birçok programda da denk geldik, görüşme fırsatı olmuştuk ve bundan önce AK Parti'de teşkilat başkanı olduğu dönemde ki o dönemde de benim Bursa ile ilgili önemli yazılarım vardı ki eleştirilerim vardı. Kendisiyle bizatihi telefonla arayıp bu görüşlerimi, fikirlerimi söylemiştim. Kendisi bana katılmamıştı o dönemde ama benim sonradan ne kadar haklı olduğum ortaya çıkmıştı sevgili izleyiciler. Ki sonraki programlarda da hem Ankara'da hem Bursa'daki bazı programlarda görüşmüştük. Evet, bu iki aşamada şimdi Süleyman Soylu TRT'de katıldığı bir haber sonrasında Habertürk'te karşı muhalif gazetecilerinde çok da güzel bir program oldu. Arada sorular sıkıştı. Ben onu soracağım, ben bunu soracağım tartışmaları olsa da güzel bir cevap, soru cevap kısmı oldu. Tabii Süleyman Soylu tabii tecrübeli bir siyasetçi olması hasebiyle istediği sorulara cevap verdi. Diğer soruları da yine çok samimi şekilde verdiği cevaplar da vardı ki o sorulardan birisi Mehmet Ağar'ın durumu ile ilgili ki kendisinin marina yönetiminde olduğu ve ben bunu tasvip etmediğini söylemişti. Korkut Eken'le ilgili de yine Kıbrıs'ta faili meçhul cinayetine giden ki Uğur Mumcu ile ilgili biliyorsunuz Kıbrıs'ın Uğur Mumcusu Kutlu Adalı cinayetiyle ilgili Sedat Peker'in açıklamaları sonrasında bu tarz kişilerden hoşlanmadığını ve eski bakan derin devlet yine Sedat Peker'in deneyimiyle yaptığı bu marina yönetiminde olması, oradaki marinaya tırnak içerisinde çökmesinden dolayı da ben olsam 48 saatte istifa ederim demişti ki bugün de bu istifa haberi geldi sevgili izleyiciler. Evet, şimdi bu ifşalar oluyor. Süleyman Soylu diyor ki biz devlet içerisinde hukuk çerçevesinde işlerimizi yapıyoruz ve bu anlamda halk da İçişleri Bakanı'nda bir desteği var. İşte MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli destek veriyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan destek veriyor. Şimdi gelelim Sedat Peker cephesine. Peki Sedat Peker bu açıklamaları ve sonrasındaki ifşaatları neden yapıyor? Evet, burası önemli. Neden önemli? Çünkü 2014 sonrasında suç örgütü lideri olarak şu anda afişe edilen ve bundan önce gündeme hiç de gelmeyen, yani o dönemde işte aldığı bir ceza var Sedat Peker'in ama sonrasında hayırsever iş adamı olarak ki biz de gazete olarak ödül vermiştik sevgili dostlar ki birçok şehit ailelerinde evler verdi, gazilere çok ciddi yardımlarda bulundu sevgili izleyiciler ki bunu da devamlı sürekli şekilde yapmıştı. Biz de kendisini takdir etmiştik ki bununla ilgili de gözümle gördüğüm olaylar da vardı. Kendisine yazılan mektuplar, telefonlar başta olmak üzere sevgili izleyiciler. Evet, MHP ve AK Parti'ye işte biz de 2019 seçimlerinde ölümüne destek verilmesi gerektiği açıklamalarda bulunmuştu. Sosyal medyada bununla ilgili röportajımızı da paylaşmıştık. Evet, gelinen son noktada Alaaddin Çakıcı'nın serbest kalması ve Sedat Peker'in yurt dışına çıkma olayı sonrasında ortalık karıştı. Şimdi Sedat Peker diyor ki bana sözler verildi işte Sayın Soylu'yu göstererek ki bununla ilgili Soylu ile ilgili çok yakın arkadaşının yıllardır kendisinin yanında olduğunu, destek verdiğini, neden bana bunları yapıldığını hala anlamış değil olduğunu söylüyor ki kendi nazarında haklı olabilir ki haklılığını da bazı videolarda da afişe etti. Yani tescilledi en yakın arkadaşlığıyla Reşat diye bir isimle, yine Süleyman Soylu'ya yakın bir isimle işte neden böyle yaptı diye bu videoları da yayınladı. Ama gelinen son noktada işte bu sözler verildi verilmedi, işte kendisiyle ilgili pislik denilmesi, ailesine yapılan operasyonda işte köpeklerin gelmesi, bayan polisin işte olmayışı, işte eşiyle ilgili özel mahrem yerlerin aranmasına kadar Sedat Peker bir anlamda bu savaşı başlattı. Yani bu savaş sonrasında da tabii ki Sedat Peker'in de bildiği konularla ilgili, yani bir anlamda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a Tayyip abi dese de altta diğer Türkiye'de olan gidişatlarla ilgili önemli konulara parmak bastı. Uğur Mumcu cinayeti ve Kutlu Adalı cinayetleri gibi burada birileri bununla ilgili taşeronluk yaptı ki işte Kutlu Adalı cinayetiyle ilgili Korkut Eken'in kendisine geldiğini, işte Kıbrıs'ta bu gazeteci meslektaşı maalesef Uzi marka askeri bir silahla maalesef faili meçhul bir cinayete kurban gitmişti ki Uğur Mumcu ile ilgili bazı dipnotları verdi. Korkut Eken bize geldi, benim kardeşim var dedim, o yapabilir, işte oraya gittiler, başka birisi bu cinayeti işlemiş ki o dönemde Uzi marka silah Kıbrıs'ta hiç kimsede olmadığı da sonrasında kayıtlara çıkmıştı sevgili izleyiciler ki bununla ilgili de çokça şu anda gündem konuşuluyor. Tabii Sedat Peker cephesinde bundan sonra açıklayacağı her konu bir anlamda hükümetin karşısında. Ki vatandaşın şöyle bir bakışı var. Ben devletimin yanındayım. Devlet tabii ki yani gizli kalması gereken konularda aldığı kararlar olabilir. Yani devlet bir anlamda Sedat Peker'i kendi sorunlarını çözme noktasında kullanabilir. Ama bunların ifşaatları ve Sedat Peker'e eleştiri noktasında da vatandaşın şöyle bir eleştirisi var. Çok ağır ithamlarda bulunuyor Sedat Peker ve burada eleştiriler var. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile ilgili söyledikleri kelimeler yani hakikaten yenilir yutulur konular değil sevgili izleyiciler. Ki bununla ilgili de Devlet Bahçeli buna kimsenin gücü yetmez İçişleri Bakanı'na diye başlayan, nefesi de yetmez diye açıklamalar yapmıştı. Sevgili izleyiciler, bunu da aktaralım. Tabii Sedat Peker bundan sonra yapacağı her açıklama Erdoğan'a karşı tüm cepheleri de destekleyen ve aslında bu tarafa geçmiş olacak. Cumhur İttifakı'nda karşısına almış oluyor. Ki buralara gelmesinde gerek var mı? Yoktu aslında. Kendisine yapılan bir hata olabilir. Ama işte gizli devletin mahremi noktasında açıklamalar uluslararası arenada da Türkiye'nin saygınlığını ve derecesini de etkileyecektir sevgili izleyiciler. Keşke bu aşamalara gelmesin. Siyasetçiler zaten bunları söylüyor. Hani suç örgütü lideri olarak şu anda atfedilen kişi Daha düne kadar devletin destek verdiği birisiydi. Kendisinde açıklamalarında vardı. Hani diyoruz ya, hukuksuzluk varsa hukuk gereğini yapsın. Hatta bu eleştirilere işte savcılar aranıyor. Bununla ilgili kim bu konulara dosyaları açacak diye eleştiriler yapılıyor. Evet, hafta sonu pazar günü yeni bir video yayınlanacak. Neler olacak? En çok konuşulacak konulardan yine birisi bu olacak muhtemelen sevgili izleyiciler. En son yayınladığı video 20 milyona doğru gidiyor. YouTube kanalından en çok izlenilen kişi unvanını almış durumunda ki bu ünvanda devam ediyor. Tabii ki bir tripoda kameraya yenileceksiniz derken bilginin ne kadar önemli olduğunu da burada görüyoruz. Ki keşke bu konulara girmeseydik. Maalesef Türkiye'nin gündemi bu. Ve bundan sonra ne olacak? Bekleyeceğiz, göreceğiz. Ama şu bir gerçek ki ilerleyen süreçte Sedat Peker'in yapacağı açıklamalar gündemi bir hayli etkileyecek ve değiştirecek. Bir anlamda muhalefetin yapmadığı muhalefeti şu anda Sedat Peker tek başına ve internet aracılığıyla Türkiye'de olmamasına rağmen o bilginin güç olduğunu ve terazide ne kadar ağır bastığını görmüş olacağız sevgili izleyiciler. Yani dediğim gibi bir tarafta devlet Süleyman Soylu var, İçişleri Bakanı, bir tarafta suç örgütü lideri Sedat Peker ve açıklamaları. Açıklamalarında birçoğunun doğru olduğunu ki bununla ilgili işte yapılan açıklamalar var, beyanatlar var. Sonraki yapacağı açıklamalar da devlet bir anlamda sıkıntıya gelir. Keşke bunlar bu süreçler olmasa diyoruz. Ama hukuksuz bir şeyler varsa da hukuk gereğini yapsın. Savcılar görevine bununla ilgili davaları açsınlar. Biz de öğrenelim sevgili izleyiciler. Evet, bugün yine Türkiye gündemini önemli konulardan birisini konuştuk. Soylu ve Peker'in açıklamaları ve ona verilen cevapları konuştuk sevgili izleyiciler. Evet, bakalım önümüzdeki günlerde neler olacak. Efendim bizi izlemeyi ve abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler.